Aşağıda özdeş pimpon topları eşit büyüklükteki cam tüplerin tam ortasına konuluyor. Sonrasında özdeş mumlar ve buz kalıpları cam tüplerin her iki yanına eşit uzaklıklara konuluyor. Bir süre sonra pimpon toplarının hareket etmeye başladıkları gözleniyor. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? Pimpon topları rüzgarın hareket yönüne doğru hareketini gerçekleştirecektir. Rüzgar yüksek basınçtan alçak basınca doğru yönelimini gerçekleştirir ve alçak basınçta yükselici hava hareketleri mevcut olur. Bu nedenle alçak basınç alanında hava daha sıcak olacaktır ve pimpon topu soğuk havadan sıcak havaya doğru hareket eder. Birinci düzeneği incelediğimizde pimpon topunun muma doğru hareket ettiğini, ikinci düzenekte de aynı şekilde muma doğru hareket ettiğini görmekteyiz. İfadelere baktığımızda birinci düzenekteki pimpon topu mumların olduğu kısma doğru hareketlenir. Bu ifademiz doğrudur. İkinci düzenekteki buz kalıpları yerine iki mum konulmuş olsaydı mumun hareket yönü değişirdi. Buz kalıpları yerine iki mum koymuş olsaydık rüzgar soğuktan sıcağa doğru hareket edeceği için ikinci düzenekteki bu hareketin tam tersi yönde iki mumun olduğu yere doğru hareket edecekti. Bu nedenle ikinci ifademiz de doğrudur. Birinci düzenekteki pimpon topu ikinci düzenekteki topa göre cam borudan daha geç düşer. Daha geç düşmesinin sebebi rüzgarın pimpon topuna daha az kuvvet uygulamasından kaynaklanır. Rüzgar daha az şiddette esiyorsa o zaman daha geç düşecektir diyebiliriz. Rüzgarın daha şiddetli esmesi için aradaki sıcaklık farkının, ortamlar arasındaki sıcaklık farkının daha fazla olması gerekir. 3 buz kalıbımız birinci düzenekte, ikinci düzenekte de 3 buz kalıbımız vardır. Bunların sıcaklıklarının eşit olduğunu söyleyebiliriz. Bu ortamlarda sıcaklıklarım aynı iken burada 2 mum, burada 1 mum vardır. Bu nedenle birinci düzenekte sıcaklık farkı daha fazladır ve rüzgar daha şiddetli eser. O nedenle birinci düzenekte pimpon topu ikinci düzenekteki pimpon topuna göre daha önce düşecektir diyebiliriz. Üçüncü ifademiz yanlıştır. 1 ve 2 ifademiz doğru olduğundan dolayı B şıkkımız doğru seçeneğimizdir.